Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yemek tarifim var. Mantar yemeği hazırlayacağız. Pirinçli mantar yemeği. Görmüş olduğunuz gibi doğal pirinç ve siyah pirinç karışımından yapacağım. Bir de böyle yazdan kalma, yazın yaptığım sebze çeşnisi vardı biliyorsunuz. Ondan bir bardak suyun içerisine, sıcak suyun içerisine karıştıracağım ve ondan da ekleyeceğim. Bu tarz sebzeli yemeklerde gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Zaten bu videoda yazdan kalma. Üzerini şöyle sıcak suyla dolduralım. Tam bir bardak olsun. Doğal pirinç ve siyah pirinç 1'e 2 hemen hemen su alıyor ve yarım saat içerisinde pişiyor. 25-30 dakika içerisinde. 2 bardak pirinç için ekleyeceğim. Üzerine tekrar bir miktar daha tabii ki su ekleyeceğiz. Daha böyle yemek kıvamında olsun, pilav kıvamında olmasın diye biraz daha fazla ekleyeceğiz suyu. Tüm malzemelerimi hazırladım, doğradım ben. Şimdi tavamı ocağa koyarak yemeğimizin yapımına başlayalım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavaya koyalım, tencereye. Bir adet küçük boy doğradığımız, küçük küçük doğradığımız soğanları ekleyelim. Güzelce kavuralım. Aynı şekilde biberleri de ekleyelim. Burada 2 adet yeşil sivri biber ve 1 adet de kırmızı biber var. Kapya biber veya dolmalık biber de olabilir. Hepsini beraberce soğanlarla birlikte kavuralım. Hafif rengi böyle kızarıncaya kadar. Arada tabii ki karıştırmayı ihmal etmeyelim. Yüksek ateş kullanıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Soğanlar ve biberler bir müddet kavrulduktan sonra ben 6 adet iri boy mantar kullandım. Doğradım onları, gördüğünüz gibi onları da ekledik. Beraberce kavuracağız. Halen yüksek ateş kullanıyoruz. Mantarlar suyunu bırakmasınlar diye yüksek ateşte kavuruyoruz. Ara ara karıştırarak mantarlar da hafif kızarıncaya kadar soteleyeceğiz.
Mantarlar kızarmaya başladıktan sonra şöyle irice bir domatesin kabuklarını soyarak minik küpler halinde doğramıştım. Onu ekliyorum. Domatesle beraber de 1-2 dakika kadar kavurduktan sonra ara ara karıştırarak elbette normal pirinç de kullanabilirsiniz ama şunu unutmayalım ki kabuklu doğal pirincin ve siyah pirincin çok daha sağlıklı olduğunu. Evet, artık sebze suyunu da ilave edebiliriz. Sıcak su yine ekliyoruz. Şu an için 2,5 bardak su eklemiş oldum. Yani 500 mililitre. Baharatlarını ekleyelim. İstediğiniz kadar karabiber, biraz kırmızı toz biber ilave edebilirsiniz. Biraz pul biber ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Şu an itibariyle tuz eklemedim. Sebze çeşnisinde tuz var. O yüzden önce tuzuna bakalım. Ondan sonra ilave edelim. Sebze çeşnisi kullanmazsanız elbette tuzunu da bu aşamada ekleyebilirsiniz hemen. Ocağı da kısalım. Yavaş yavaş kısık ateşte pişecek çünkü. Dediğim gibi yemek olacağı için bir miktar daha su ekleyeceğim. Şöyle bir bardak kadar daha. Böylelikle 3 çeyrek kadar su eklemiş oldum. Tencerenin kapağını kapatalım. Ve dediğim gibi kısık ateşte şöyle bir 25-30 dakika kadar pişirelim. Eğer ki normal pirinç kullanırsanız bu süre daha kısalır. En çok 20 dakika olur. O yüzden lütfen kontrol edin arada. Şöyle bir 10-15 dakika sonra. Henüz görmüş olduğunuz gibi suyu var ama tam 30 dakika oldu. Benim mantar yemeğim pişti, pirinçli mantar yemeğim. Şimdi ocağı kapatacağım. Bir müddet dinlendirdikten sonra servis yapacağım. Aslında şimdi direkt servis yapılabilir ama ben eşimin işten gelmesini bekleyeceğim için bir müddet de dinlendirmiş olacağım. Dinlendirdiğiniz zaman tabii ki içindeki kalan suyunu da çekecektir pirinçler. O yüzden direkt bir 5 dakika sonra servis yaparsanız çok daha böyle hafif sulu, Güzel bir pirinçli mantar yemeği yiyebilirsiniz. Üzerine bir tutam da maydanoz küçük küçük doğrayıp da serperseniz çok güzel bir lezzet verir. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için de. Bir başka güzel videoda yeniden görüşmek ümidiyle lütfen aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videomu sosyal medyanızda ve WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin ki çok daha fazla kişiye erişebileyim. Ayrıyetten abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum tekrar. Allah'a emanet olun.